olacak, canlılar yok olacak, ağaçlar yok olacak. Kısacası hayat yok olacak burada. Biz doğacıyız, çevreciyiz. Neyse bunu buraya atalım da. Çocuklar işsiz kalmasınlar. Toplarlar ya. Yeti Hanım karşıdan gelen yaşlı ve teyzeyi çağırır mısın konuşalım? Tabii canım. Amca teyzeye bir gelir misiniz? Biraz sohbet edelim. Pardon amca, pardon. Tete nino da kaçtı. Şimdi gel. kafsan işte bile orada var mı nazar? Şiir o, bu Murat Murdaro. Canım ne dedi anlayamadım. Ee, şey dedi canım, senin için çok güzel bir kadın olduğunu söylediler. Bana da kravatımın ne kadar çok yakıştığını söylediler. Ha, teşekkür ederim. Evet. Ne bu mu? Kötü ya nazar <laughs> ya? Allah rengi de. Haydi dil ala taş şifre takıl teyfet ne Yoruksa sma yine nazaz Canım amca ne dedi anlamadım. Şey dedi hayatım, e, bunlar çok çevreci insanlar dedi. Çok beyefendi ve hanımefendi birine benziyorlar gibi şeyler söyledi. Eee amca. Kusursuzun amca. Süpati sevgisi. Vera ayva da şey ne dedi canım? Ee, şey dedi hayatım, dedi ki e, Bunlar çok çevrede insanlar, mükemmel insanlar. Her yeri temizliyorlar. Tanrı bir selam söyleyecek. Çok tatlı teyze ya. Teşekkür ederim. Ko ko ko. Buna bak, kotra göre kadar da nasıl durmama, dur, hele hele. Dur, ya da rastvana. Aşya rabka, dokşura hane, ara hane ve bu yağı. Amca ne dedi? Dedi ki hanımefendi çok güzel bengin doğura benziyor. Hoş şere sun ayağı, hoş şere sun dedi.

Teyzeciğim bu parayı alır mısın? Kendine açlık yaparsın. Bota evet, evet. vere. Vere numara lazım diyor. Sen Biz doğamızı seviyoruz. Bu doğa bize atalarımızdan miras değil, çocuklarımızdan ödünç aldık. Cam şişe doğada 4000 yılda, plastik grubu 500 yılda, teneke grubu 10 yılda, sigara izmariti bile 2 yılda yok oluyor. Ve bu yok oluşla beraber topraktaki bütün mineralleri öldürüyor. Nehirlerimiz, dağlarımız sermaye değildir. Doğamıza, suyumuza sahip çıkalım. Nehirlerimiz temiz ve özgür aksın. Bugün burada bulunmamızın sebebi biliyorsunuz Uluslararası Nehirler ve Su Günü'dür. Bu anlamda Dersim Dernekleri Federasyonu olarak ülke genelinde derneklerimizin <laughs> olduğu yerlerde esnamanlı basın açıklamaları gerçekleştirdik. Bugün de Dersim'de Basın açıklaması yerine hem doğamızın, çevremizin kirletilmesinden kaynaklı hem ilimizin içerisinde iki nehirin geçmesinden kaynaklı bir küçük tiyatro skeçiyle bunu daha anlamlandırmak istedik. Bu anlamda da tiyatro grubundaki arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Bizler Dersim Dernekleri Federasyonu olarak uzun yıllardan beri doğamıza, çevremize, kültürümüze dair çeşitli mücadeleler yürütüyoruz. Bunlardan biri de Baraj. Ee, barajlara karşı da geçmişte mücadele yürüttüğümüz gibi gelecekte de bu mücadelemizi devam ediyoruz. Maalesef biliyorsunuz daha önceki süreçlerde Konak Tepe bir Konak Tepe iki barajlar için e, e, mücadele yürüterek e, bu barajların yapımını durdurmuştuk. Ancak gelinen aşamada tekrardan şirket yetkilileri bu barajların yapılması için e, hamleler atıyor. Bizler de Dersim Dernekleri Federasyonu olarak hem suyumuza hem çevremize hem yaşam alanlarımıza sahip çıkmak için önümüzdeki süreçlerde bu mücadelemizi yürüteceğiz. E, dün Nasıl da doğamıza, çevremize, kültürümüze sahip çıkırsak önümüzdeki süreçlerde de aynı kararlılıkla bu mücadeleyi sürdüreceğiz. Aynı zamanda önümüzdeki süreçlerde biliyorsunuz e, madenler e, meselesi var. Yani doğamız bir bütünlük kuşatma altında. Bu kuşatmayı e, yarabilmemiz için de gerçekten e, emperyalist ve kapitalist şirketleri burayı peşkeş çekmemesi için de güçlü daha örgütlü mücadele yürütmek zorundayız. Bu anlamda Dersin Dernekleri Federasyonu olarak e, hani burada skeçi yaptığımız şeyin anlamı da suydu. Biliyorsunuz her iki vadimizde e, piknik yapılıyor. Bu piknikler sonrası gerçekten piknik yapan insanlarımız çöplerini buralara bırakıp gidiyorlar. E, biz tabii ki insanların piknik yapmasına karşı değiliz. Ya da vadinin her alanında, her yerinde piknik yapılmasında da doğru olabiliyor. Belli yerlerde olabilir. Ama piknik yaptıkları yerlerde gerçekten gelip oturdukları e, masalarda çöplerini bırakmamaları gerektiğini, bu çöplerle, çöplerini çöplerini ketleriyle alıp götürüp e, bu çevreyi, bu doğayı kirletmemeleri gerektiğini, yine aynı zamanda hepimizin de tanık olduğu yolda araçların geçiş güzergahlarında araçlardan yoğun bir şekilde çöp atılıyor. Bu meselede de yani e, çağrımız şudur yani insanlarımızın buraya e, gelip görmek isteyenlerin de daha duyarlılık göstermesi, araçlarından vadilerimize çöp atmamaları gerektiğini, piknik yaptığı alanlarda kirletmemeleri gerektiğini düşünüyoruz. Su ve Nehirler Günü. Eee Dersim bu konuda özellikle iki nehirin tam da ortasında kalan bir şehir. Ama hem avantajıyla beraber dezavantajlı durumların da ortaya çıktığını söyleyebiliriz. Bugün eee özellikle yaz sezonunda insanların Dersim'e doğru yoğun bir şekilde geldiğini hepimiz biliyoruz. Bu süreç içerisinde zaman zaman bazı sorunlarla karşı karşıya kaldığımızı toplumumuzun rahatsız olduğu e, durumlar e, bizlere kadar, bizim dışımızda da bütün insanlara kadar iletiliyor. Doğayı korumayı, doğrayı, doğayı, doğayı kirletme adına, suyu koruma ve onu kirletmeme adına çalışmalar yapılması gerektiğini ve bu konuyla ilgili bilin, bilgilendirilme yapılması ve bilinçlendirmelerin yapılması gerektiğini düşünüyoruz. Çünkü ee, doğa kendiliğinden kirlenen bir şey değil. Bizler olmazsak bu doğa kirlenmiyor. Bizler yediğimizi tükettiklerimizi atmazsak bu doğa kirlenmiyor. Bu anlamıyla dostlarımızın, arkadaşlarımızın skeçte belirttikleri mesaj değerli bir şey aslında. Yani bugün bir şiş camın, tenekenin, plastiğin doğada ne kadar talimat yaratığı, ne kadar yaşadığı arkadaşımız yıllara gö e göre söyledi. Bu anlamıyla bu bu tür e durumlara karşı hepimizin daha duyarlı olması gerektiğini bilinç olması gerektiğini. Doğa sadece burada biz yaşayanların değil, dünyadaki bütün insanların ya da doğa üzerinde yaşa yaşayan bütün canlılarındır. Bu bilinçle hareket etmemiz gerekiyor. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.